<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınıf arkadaşım Emre ile rank kasacağız. Şöyle bir tane hareket çekelim. Yanlış. Bu güzel. RP'den aldım bunu da. Şimdi Emre ile rank kasacağız. Ve güzel bir artı kazanmam lazım. Şöyle bir tane daha hareket çekelim. Bayağı bir rank kasmam lazım diyecektim. Rankı boş ver. Odayla hiç uğraşamam. Odayla hiç uğraşamam. Gonga saç. Nereye gitti lan okudum. Şöyle bir vs bir gongamaz. Aç.
Get ready.
Hadi bakalım Osman gel.
Gelsin bakalım. Geldiği gibi de gideceği var. Evet arkadaşlar, siz de like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi
Karanlık süslü benim.
evet arkadaşlar, arkadaşım biraz deli. Beyninde var. Beyin cerrahiye gittik, dedi ki bu biraz salak.
Diyorum. Uzatmayın.
Baksana diyor, sıkmayın. Güzel bir sprey gelir mi? Bunu at. Hayır ya. La oğlum bu başlamış mı? Ben başlamadı diye yanına gelecektim ki bekleyeyim ya. Üstü atlayacak. Şimdi. Hayır lan, yat yere. Yatmıyor yere. Çıkar lan kafanı. Yoksa sen o kafanı ikerim. Çok ses var ya. Şimdi mermisini yenileyelim. Şunu da yenile. Ama yani bu çıkartmıyor. Ben ne yapayım?
Canı çok azdı.
Ne?
Aga orada bekliyormuş ya. Beklediğini anladım da. Niye beklediğini halen daha çözemedim. Sen bana sprey atamazsın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Kalk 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 kalk. Tamamdır. Rushlayacak bana. Canı azaldı. Tamamdır.
Çok iyi oynuyorsun. Canı çok az abi.
Beni yumruk atmaya çalışacaktı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi canım çok az.
Hayır.
Acayip az canı.
Ya aga sıkamadım hiç ya. Hayır, jiroskop bozuldu. Bomba çekmiş. Ben bomba kullanmam.
Kaç kaç.
Bir tane. Kolsuzum ya. Bir tane bile tutturamadım. Hayır, takıldım takıldım takıldım. Ha aynen. Ya Emre bot musun ya? Evet arkadaşlar. Böyle botlarla siz vs atmayın.
Burada nasıl da pusu kuruyor. Oo çok iyi.
Canı çok azdı zaten.
Bomba patlasana.
Bomba patlasana.
Hayır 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 ya.
Anne.
Tamamdır. Oğlum bir daha.
I need a weapon.
Orada silah bıraktım yanlışlıkla. Ben bomba güzel vurdu. HSS var. Ama akrep. Akreple ben ne yapabilirim? Hayır, bomba dibimde. Ya bak şu bombayı kullanma ya. Ya bak şu bombayı kullanma ya. Bununla sprey mi atılır la? Ben bu silahı hiç kullanmadım. İşte böyle kafasını çıkartmıyor. İçimden o kafasını kesin geliyor.
Ya, televizyonu açacağım yeğenim. Ben de açacağım hani.
Ne oldu?
Ha, bağırma bana. Anne. Anne. Hah, yılbaşı. Yarın geç.
Neyse. Vurmayı denedim de vuramadım.
Hayır hayır hayır, canım yok, canım yok. Canım yok yok yok. Aga ya. Ben bunu havadan net sıkamam. O yüzden değişik vuruşlar deneyeceğim. Ya ama bak uzaktan da çıkartsam bu da kafasını çıkartmıyor uzaktan. <clears throat> Güzel bir vuruş gelir mi? Orada havada olsaydı vururdum da. No, yakın oynayacağım da yine adına. Ya aga şu oyun saat ya. Lan yeter lan. Atlayacak o aşağıya. Ama aga ya. Aga niye tek yemedi o ya? E bu yine M24'te o nasıl oluyor? Uğraşacak bana. Oğlum sana bir tane güzel bir vuruş gelir mi? 1 2 3. Yemedi.
Zıpla. Araya son 2 kayla ben sana bir göz atarım. 1, 2, 3. Oy! Yedi bir tane. Yedim ben de. Aga ya. <clears throat> Havada göz gelir mi? 1, 2, 3. Bismillah. 7. Havada bir tane daha göz gelir mi? Gelmez. Çünkü o da atladı aşağıya. Vur. Hayır. Hadi bismillah. Hadi güzel bir vuruş gelir mi? Hele şükür ya. 2 tane son 2K yedin. Düş bir zahmet. Bana yumruk atmayacaktın lan sen. Seni yedim oğlum, bekle. Gel.
Yat lan aşağı. Yumruk. Soktum mu lan? Hadi git ağla. Gel vs bot diyen nenem miydi? Hadi. Evet arkadaşlar. Bu videoda da bir tane arkadaşıma sapladım. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.